Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Clash of Clans'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyüm gayet gelişti. Benim için gayet gelişti. Tabii çok daha iyileri var biliyorum. Ama e, yaklaşık bir ayda bu kadar. Bayağı da uğraştım. E, videolar dışında hiç para da harcamadım. Yani elmas satın almadım. E, şu anda köy dolu. Birazdan bir iki savaş yapacağız. Klan savaşımız var. Devam ediyor. Ee, şunları bir şöyle hemen farmlayayım, toplayayım. Biraz paracık gelsin. Paracıklar, iksircikler gelsin. İki tane inşaatçım boşta ama para yok. Bayağı bir geliştirme yaptım. Özellikle klan savaşına çok harcama yaptım. Klan savaşını göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şu an yirmi altıya yirmi dört önde gidiyoruz. yedi saatimiz kalmış. Bundan önceki klan savaşlarında çok kötüydük. Çünkü her gelene dedim gelin. Ee, yüzde yirmi katılım oranı ile yaklaşık üç dört tane savaş kaybettik. Mesela kırk kişilik savaş açıyordum. Sadece sekiz kişi saldırıyor. Ee, ya nasıl diyeyim, insaf arkadaşlar ya. Klana gelenlere buradan sesleneyim. Yorumlarda yazıyorum. Ee, böyle böyle savaşa girmeyeni atacağım, şöyle yapacağım ama yeni gelen de aynı şekilde yapıyor. Muhabbete geliyor. Yol geçen anda döndü klanımız. Bu yüzden e, biraz se- seçici davranıyorum alırken. İsterseniz bir tane klan savaşı görelim, ardından e, savaşa gireyim. Mesela ilk baştakini bakayım diyecektim ama tek yıldız, ikincisi iki yıldızmış. E, bir tekrarı izleyelim. Hellstar saldırmış. E, Flames'e. Onların üçüncü seviye klanları var. Biz daha ikinci seviyeyiz. Tabii yüzde yirmi saldırırsak <laughs> olacağı bu. Adamların yüzde ellisi yarısı bile saldırsa yetiyor ki şimdiye kadar yaptığımız klan savaşlarına karşı takım hep yüzde seksen yüzde doksan saldırıyor. Bu yüzden klan savaşlarına katılım çok önemli. Evet, balonlarla baştan zannediyorum klan kalesindeki e, şeyleri çıkarmaya çalışmış bir, bir ejderha çıktı gördüğünüz üzere. Baya baya yakıyor. Şu ejderhalar çok fena canımı acıttı ya. Ben ejderha hiç görmedim hayatımda. <laughs> Yani yapamadım tabii, daha o seviyeye gelmedim. Evet, balonlarla bayağı yıkıyor. Ee, adamın yedinci seviye barbar kralı var. Bizimkinin altıncı seviye Hellstar'ın. Bayağı karşılıklı bir büyü attı oraya. Aldı aklını, böyle kafa sağa sola yatıyor. Bu barbar kralları falan çok merak ediyorum ki okçu kraliçe de bu an bu arada ikinci seviye olarak gayet rahat bir şekilde temizlenmiş yerde adamın e, köy belediye binasını yıkıyor gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde bayağı bir büyüyle saldırmış. yüzde altmış iki almış. iki yıldız iyidir. Güzeldir. Hoştur. Savaş haritasına geçelim. İsterseniz biz de bir savaş yapalım. Şu anda rastgele yaptım. Bir planım yok. E, klan savaşlarımı ikisini de gerçekleştirdim. Bir tanesinde ejderha tek başına çıktı. Aldı aklımı, indiremedim. Hava savunmam yoktu ki ben balonları kullanmayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ejderha gibi bir şey de daha önceden dediğim gibi görmediğim için. E, ki bir de oyunda olan haksızlığı göstereyim size. Bakın ligim.
Şu anda e, sezonun bitmesine dört gün kalmış. Ben ligimde birinci sıradayım. Fakat benimle aynı liglerde olanlar değil de üst liglerdekilerin bana saldırıp e, mesela bir tanesi dört yüz okçuyla geldi. Hero'suyla, yani şeyle, hero'su diyorum. Barbar kralıyla geldi. E, adam bir ton büyü kullandı. Gelip benden yirmi beş tane kupa çalması hiç haksız, haklı, hakkaniyetli değil. <laughs> Söyleyemedim. O kadar sinirlendim. Neyse, isterseniz bu kadar e, sohbetten sonra oyunu çözmeye devam ediyorum. Daha yeni büyü işine de giriştim. Hemen şöyle dönelim. Saldır diyelim. Eşleşme bulalım. iki yüz elli altın verelim. İlk gelene isterseniz saldıralım. Kazanırsam on altı alıyormuşum. Kaybedersem yirmi dokuz. Saldırı kısmında o kadar iyi değilim. Ee, sebebi çünkü daha yeni başladım oyuna. Yenildikçe öğreniyorum. Şöyle bir tane okçu atalım bakalım. Klan kalesinde bir şey var mı? Yokmuş. İsterseniz girişelim. Ee, nereden girelim? Nereden girelim? Keşke şuna baksaydım. Şu hangi ortadaki yer nereye doğru bakıyor diyor. Şu taraftan girelim isterseniz. Şuradan şunları da salalım. Şöyle okçularla şuraları bir temizleyelim. Ee, şu, şöyle büyüleri atalım. Yumuşatalım şuraları. Kimse gelmeden. Evet, siz buraya devam. Siz okçular hızlı bir şekilde bu kanattan ilerleyelim. Tabi adam bir koridor yapmış. Koridorda da tuzak olması muhtemeldi. Şuradan salalım bakalım bize neler vermişler de yanlış tarafa gidiyorsunuz. Şu büyümüzü şuraya bir kez daha atalım. Evet, güzel. Güzel. Son iki tane kalmış. Bunlar niye kalmışsa şuradan içeriye doğru sokalım. Aa, bende balon yok. Ha, bağış olarak birisi balon göndermiş bana. Onu farkında değildim. Bakmadan girdim. yüzde elli üç. E, tabii yüzde yüz yaparsanız on altı kupayı alıyorsunuz. Ka- kaybedersem eksi yirmi dokuz kupa kaybedecektim. Evet, hadi okçularım. Saldırın gençler. Evet, güzel bir karşılaşma oldu. Zannediyorum yüzde yüz yapacağım. Şurada bir son bir direniş var. Onu da birazdan okçularım ve büyücülerim alacak. Son barbarım da katledildi. Ya büyücü neyine güvenip sen tek başına gidiyorsun oraya? Bekle arkadaşlarını gelsinler. Bak geldiler. Hop. Ka- Shazam. Shazam. Büyü attı. <laughs> Ateş topunu attık ve yendik. Zannediyorum ee, köşelerdeki şeyler kaldı. Onları da alacağız. yüzde yüz yapacağız. Yalnız köyünü hiç temizlememiş şu e, çalı çırpıları toplamanızı tavsiye ederim. İçinden güzel güzel taşlar çıkıyor arkadaşlar. Evet, yüzde yüz yaptık evimize. Dönelim. Bonusumuzu da aldık.
Gümüş ligden e, altın üçüncü ligine çıkmama yaklaşık iki kupam kaldı. Şu anda maksimumdayım zannediyorum. Evet, bin üç yüz doksan sekiz. Klan savaşlarına katılıyorum olabildiğince. Şimdiye kadar sekiz yıldız almışım. Çünkü yükseklere saldırmaya çalıştım. Direkt karşınızdakine saldırmanız daha mantıklı. Hemen şöyle bir üretime geçelim arkadaşlar. Evet, üretmeye bastıktan sonra şöyle bir klana istek atalım. Saldırı için diyelim. Bakalım bize neler gönderecekler. Dedim. Burada bayağı koyu bir so- sohbet dönüyor zannediyorum. Klasik olarak. Klanda aktif olan böyle bir on kişi var ki klanımızı da size göstereyim. Arkadaşlar herhangi bir şekilde alt sınır baştan koymamıştım. Daha yeni koydum bir bin iki yüzlük bir e, kupa sınırı. Onun dışında yoktu. E, istekle almaya başladım. Çünkü istek dışında insanlar muhabbet etmeye gelip bir iki sohbet edip çıkıyorlardı. Bu beni çok rahatsız etti. E, zaten bir süre bekletiyorum istekleri. Basıyorum üzerine. Eğer klandaysa kendi klanına dönmüş oluyorlar o süre zarfında. Öyle bir taktik yaptım. Ben şu an klanda yirmi sekizinci sıradayım. Çok yap- bağış yapanları e, büyük olarak adlandırdım ki e, bu büyüklerden, bu arkadaşlardan da birkaç şey öğrendim. E, mesela Melih'in, bakın Melih büyük iki bin sekiz yüz. E, aslında Hellstar'ın da e, köyü çok iyi. Ama kupalarını düşürerek, liglerini düşürerek daha çok ganimet elde ediyorlar. Yani e, kupanın o kadar önemli olmadığını, ganimet fazla elde ederek daha çabuk gelişilebileceğini, bu yüzden geriye düş-, bilerek düştüklerini gördüm. Benim bilmediğim bir şeydi. Tabii oyunda yeni olduğum için arkadaşlar. Evet. Acil at diyelim. Dark Days'e eyvallah dedikten sonra şunları hızlı bir şekilde taşla basalım. Ee, video için harcıyorum. Normalde harcamam bu kadar. Biliyorsunuz. Özellikle de ilk videomdan. Şöyle ee, şundan da üretelim. Ne yazık ki bunlar yetişmeyecek. on bir tane taşım kalmış. Şu anda da hiç taşı satın almayı düşünmüyorum. Saldır diyorum. Eşleşme bul. Ee, bunu geçelim mi acaba? Geçelim ya, beğenmedim bunu. Oo, şu pembeyi gördüm mü zaten? Şu morluğu pembeliği gördüm mü geçiyorum. <laughs> Direkt.
Evet, şuna saldırabilirim. Muhtemelen yenilebilirim. Ama şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane klanında biri var mıymış? Varmış. Ee, etrafını okçularla sararak onu temizlemeye çalışalım ama yok. Ee, seviyeleri benden çok yüksek. Şuradan da giriş yapalım. Şuraları patlatalım. Yalnız çok fena harcayacak bu beni. Çünkü daha e, klan kalesinden çıkanlara ezdi. <laughs> Neyse, yenilgiyle kapatalım videoyu. Şuradan siz de girin bakalım ya. Ya niye oradan giriyorsunuz ki? Orada zaten saldırı altına uğruyor barbarlar. Ya şu barbar, barbarlar yemin ediyorum çok saflar ya. İlk gördüğü şeye saldırmaları çok sinir bozucu. Devlerin de e, saldırıya karşılık vermeyip fena yenildim ha. Öyle böyle yenilmedim. Böyle böyle yenildim. Tebrikler. Az önce aldığım kupaları geri verdim. <laughs> Aceleyle video için hızlıca bir saldırı oldu. Normalde e, bakarım neresi ne değildir diye. Arkadaşlar bu şekilde köyümü geliştirmeye devam ediyorum. Ee, önümüzdeki haftalarda yeni videolar çekeceğim. Özellikle klan savaşları konusunda daha detaylı videolar çekmeyi düşünüyorum. Sizden gelecek yorumları da bekliyorum. E, taktiksel konuda şöyle yap böyle yap gibilerinden. Çünkü e, yeni yeni öğreniyorum. Daha görmediğim birçok şey var. Özellikle e, Barbar Kral olsun, Pek Pekka'ydı galiba. Pekkalar olsun, o devasa <laughs> savaşçılar. E, şey kraliçe, okçu kraliçeyi falan çok merak ediyorum. Nasıl gelişecek hiçbir fikrim yok. Göre göre öğreneceğim. Ee, videoyu beğendiyseniz ve Clash of Clans'a devam etmemi istiyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.